Paydalar 7 ve 14. 14 zaten 7'nin katı olduğu için kasa sayısına 14 çarpı K diyebiliriz. Bu şekilde yazdığımızda işlemlere başlayalım. 7'de ikisi taşınıyor. 7'ye böldük 2K, 2 ile çarptık 4K. 4K taşındı. Sonra taşındıktan sonra geriye kalan kasa sayısı tümünün 5 bölü 14'ü. Biz taşınma miktarına göre işlem yaptığımız için kalan değil yine taşınma miktarı yapalım. 14'ten 5 çıkarsa 9. Yani 14'te 5'i kaldıysa 14'te 9'u taşınmıştır. 14K'nın 14'te 9'u 9K yapacaktır. Buna göre 9K ile 4K arasında 5K oynar. O da 25 tane kasaya denk gelir. Demek ki eşittir 25 dediğimizde K buradan 5 olarak bulunur. Taşınan kasa sayısı ne kadardır diye soruluyor. 4K taşınmıştı başlangıçta. K'ya 5 verirsek 4 kere 5 20. 25 de üzerine ilave ettik. 45 oldu. Doğru cevap C'dir.